Ansızın seni özlüyorum bu gelgitli kalbimde. Anlamsız ve saplantılı bir aklın oyunu mu bu? Bilmiyorum sana devam etmek mi zor olmak senden uzak kalmak mı? Umut desem bir şarkının içinde gizli o da. Sana uymaz, bana ise mağaramdaki sonsuz bir yankı. Ama yankılar ki ruhuma bir üflüyor. Bir delip geçiyor. Bir delip geçiyor. Sözlerin hep aklımda, Sanki zamanı dondurmuş gibi taze Sözlerin loş bir mum gibi eriyip damlıyor Kanatıyor aşkımı Kanadıkça küle yandıkça ışığa dönüyorum Yeniden bir başlangıca Birden zamanda takılıp Tekrar yaşıyorum içimdeki dehlizlerde bir çocuk gibi Sağ Bir yolcu gibi nereye gideceğimi bilemiyorum Umudum anlamsız kaldı Yoksunluk çığlıkları ile Terk edildim belki Terk edilmek için önce kavuşmak gerekmez mi ki? Belki de sevdim Belki de hayır Belki de gizledin içinden Belki de hiç sevmedin Sadece aradın ilgiden Belki bir güçlü peşinde koştum Belki bir gölgeydi kalbime dokundum Geceler benim için uzun oldu Geçmek bilmiyordu Bir tek gölgem var o da küle dönmüş Tekrar tekrar yanıyor Beni korkutan karanlık değil hayır Karanlık değil Çünkü umudun olmayışının nefesi hala tütüyor içimde Duvarda asılı güzel resimler mi sana bana döndürecek Bir gülüşün kalmış onu da resmetmişim anılarımda Biliyorum dönmeyeceksin Belki bir daha, belki de hiçbir, hiç iki Belki de sevdin, belki de hayır, belki de gizledin için Gece aradın ilgiden Belki bir güçtü peşinde koştun Belki bir gölgeydi kalbime dokundun Sevseydin seçmek sözcüğünden Nefret eder oldum iyi mi? Sevmeseydin bilmiyorum Sen de bilmiyorsun belki Belki de biliyorsun Ama kalbim hala yanıyor gizlice Ağladım ben tuhaf insan olmak Olmayışının yoksunluğuyla boğuşurken Her yara birerlerde bir kapı açtı Sonsuz bir boşluk Karanlık içimde Şizofren gibi takıldım sana Ve her kapı sonunda umuda açıldı umut zaten Biraz kırgınım Biraz da yorgunum Küçücük ama gönlüm hala aşka dönük. Ve ben yine çok güzel seviyorum. Belki de sevdin. Belki de hayır, belki de gizledin içinden. Belki de hiç sevmedin. Sadece aradın ilgiden. Belki bir güçtü peşinde koştum. Belki bir gölgeydi kalbime dokundun Kalbimde yara Ruhumda yankı Sevilmesem de Seçilmesem de Ben yine severim Derinden Sessizce